Sorular, e, soru işaretleri ortaya çıkıyor. Şimdi Yargıtay temyiz denetiminde az önce de söylediğim gibi bir öğrenme duruşması yapmıyor ve duruşma yaparak, yani adına mürafaa denen e, duruşmalı incelemeler çok sınırlı. Ve e, yirmi Temmuz öncesine kadar toplam sayı iki bin hakim savcı tetkik hakimiyle birlikte temyiz e, denetimini yapıyordu. Şimdi bölge adliye mahkemelerinde görev yapan hakim savcı sayısı toplam bin civarında. Şimdi bölge adliye mahkemelerinden beklenen yararın, istinaftan beklenen yararın gerçekleşmesi için ne gerekir? Ee, her istinaf başvurusunu kural olarak duruşmalı olarak incelemeleri beklenir, değil mi? Çünkü duruşma açmadan dosya üzerinden bir denetleme yaptıkları takdirde e, bu Yargıtay'dan hiçbir farkı kalmayacaktır bu durumun. E şimdi peki Yargıtay'ın e, sahip olduğu üye ve hakim savcı sayısının yarısı kadarına sahip olan bölge adliye mahkemelerinin e, bu işi gereği gibi yapmasını herhalde bekleyemeyiz, değil mi? Bir kere personel sayısının azlığı nedeniyle, e, mahkeme sayısının azlığı nedeniyle. Birinci sorun bu. Ve kısa sürede bölge adliye mahkemesinin sayısının artırılması, bu burada görev yapan e, hakim ve savcıların sayısının artırılmasını beklemek de gerçekçi değil, içinde bulunduğumuz e, şartlar nedeniyle. Şimdi peki Bölge Adliye Mahkemesi ne yapar istinaf başvurusu üzerine? Şimdi süresi içinde yapıldıysa, e, istinaf yolu açık bir kararsa ve istinaf başvurusunda bulunanın buna bir e, bu başvuruda bir menfaati varsa istinaf başvurusunu esasdan incelemeye geçer. Ve istinaf başvurusunda bulunurken Cumhuriyet Savcısı dışındaki tarafların bir gerekçe gösterme zorunluluğu söz konusu değildir. Hiçbir gerekçe göstermeden istinaf başvurusunda bulunulabilir. Bu zorunluluk bir tek Cumhuriyet Savcısı bakımından getirilmiştir. Çünkü lehe mi aleyhe mi başvuracağını, başvuruda bulunduğunun da bilinmesi gerekir. O açıdan önemli. Şimdi Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi, Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığından gelen tebliğname ile birlikte dosyayı inceler, ön incelemeyi yapar. Duruşma açmadan, yani şimdiki Yargıtay gibi verebileceği iki karar var dosya üzerinden. Birincisi istinaf başvurusunun esasdan reddine karar verebilir. Bu şu demektir: ben duruşma açmadım, tarafları dinlemedim, delillerle yüzleşmedim ama ileri sürülen sebepler, ileri sürülen veya sürülmeyen hiçbir sebep yok bu hükmü sakatlayan diyerek istinaf başvurusunu reddeder. Yani bugünkü Yargıtay'ın temyizde onama kararı gibi.
Ya da yine dosya üzerinden yaptığı inceleme sonunda ilk derece mahkemesinin kararını bozar. Şimdi bu iki kararı verirken duruşma açmıyor. Dolayısıyla temyiz kanun yoluna nazaran bir farklılık göstermiyor. Yani bu açıdan istinafın bir katkı sağladığını e, söyleyemeyiz. Şimdi peki hangi sebeple bozar? Temyiz sebepleri söz konusuysa, hükmü kesin olarak hukuka aykırı hale getiren sebepler söz konusuysa bozar. Şimdi bu bozmanın temyiz başvurusu üzerine Yargıtay tarafından hükmün bozulmasından bir farkı var. İlk derece mahkemesine dosya gittiğinde ilk derece mahkemesi direnme kararı veremiyor. Dolayısıyla uyması ve bozma kararının gereğini yerine getirmesi gerekiyor. Vermiş olduğu bu karar yine istinafa tabi oluyor. Şimdi bir üçüncü yol, dosya üzerinden inceleme yaptı. Dedi ki burada maddi meseleyi yeniden ele almak gerekiyor. Davanın yeniden görülmesine karar veriyor. Yani duruşmanın açılması, duruşmalı bir inceleme yapılması bu bahsettiğim üçüncü halde söz konusu ve bu konuda takdir yetkisi tamamen ceza dairesine ait. Yani davanın yeniden görülmesine, duruşma açmasına mahkemeyi zorlayan hiçbir hüküm yok. E şimdi duruşmalı inceleme nasıl oluyor? E C M K'nın duruşmayı düzenleyen hükümleri uygulanıyor kural olarak. Ama her delilin değil, ihtiyaç duyulan delillerin ortaya konmasıyla yetinilebiliyor. Yani daha önce dinlenmiş tanıkların beyanını okuyarak da, e, okumakla da yetinebilir. Veya yeni tanıkları dinleyebilir, yeni delilleri e, tartıştırabilir. Ve nihayet duruşmanın sonunda iki karar verebiliyor. Ya istinaf başvurusunun esasdan reddi kararı ya da önceki hükmün kaldırılıp yerine yeni bir hüküm verilmesi söz konusu duruşma sonunda. Dolayısıyla e, hükümde bir hukuka aykırılık olduğunu gördüğünde bu hukuka aykırılığı kendisi düzeltiyor. Yani davanın yeniden görülmesine karar verdiği takdirde hükmü bozma yetkisi ortadan kalkıyor. Ya başvuruyu reddedecek ya da e, yeni bir hüküm verecek. Şimdi istinaf mahkemelerini, bölge adliye mahkemelerini çekici hale getiren ayırt edici özelliği duruşmalı inceleme yapması halinde ancak söz konusu. Şimdi bunun başvurulan dosyalar bakımından yüzde kaçına bu imkan, bu şans tanınır? Bunun tabii takdiri size ait. Yani e, uygulama e, ortaya çıktığında göreceğiz. Fakat bunun yüksek bir oran olmayacağı e, kesin. Neden kesin? Çünkü her başvuruyu duruşmalı olarak incelemesi halinde çok kısa sürede altından kalkamayacağı bir iş yükü oluşacaktır. Bütün ilk derece mahkemelerinden gelen dosyaların sayısını düşündüğünüzde, şu an daha ilk günler bir Eylül'den itibaren yeni yeni dosyalar gelmeye başlıyor. Dolayısıyla e, ne yapacaktır? Dosya üzerinden incelemeyi tercih edecektir haklı olarak. Ya istinaf başvurusunu esasdan reddedecek ya da bozup ilk derece mahkemesine dosyayı yeniden gönderecek. O zaman bu mahkemeler birer küçük Yargıtay'a dönüşecek. Yani gerçek anlamda bir istinaf mahkemesi olarak e, faaliyet yürütmesi, işlevini yerine getirmesi çok mümkün olmayacak gibi görünüyor. Şimdi, şimdi mesele aslında Murat Hoca'nın da konuşmasında bahsettiği gibi her meseleyi kendi kaynağında çözmek gerekiyor. Şimdi her ne kadar istinafın Yargıtay'ın veya Danıştay'ın, yani yüksek mahkemelerin iş yükünü azaltmak gerekçesiyle kabul edilmediği söylense de aslında fiili gerekçe Yargıtay'a giden dosya sayısını azaltmak. Şimdi hukuk muhakemelerinden sanırım farklı. Şimdi İlker Bey onu ayrıntılı olarak açıklayacak. İşin bir bam teli var. O da şu. Bölge adliye mahkemelerinin bozma dışındaki kararlarına karşı temyiz kanun yolunu açık tutmuş. Çünkü bozmada ilk derece mahkemesine gidiyor ve direnme yasağı söz konusu olduğu için temyiz edilemiyor. Ama bunun dışında istinaf başvurusunu esasdan reddettiğinde veya duruşma açıp yeni bir hüküm verdiğinde buna karşı temyiz yoluna gidebiliyorsunuz. Fakat kanun bu bunu belirttikten sonra bir ancak diye başlayan bir ifade var. Yani bu kuralı aslında ters yüz eden, istisna hale getiren bir düzenleme var. Diyor ki şu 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 hükümler temyiz edilemez. Bu ne demektir? Bölge Adliye Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararla birlikte hüküm kesinleşir. Yani bir hukuki derece dediğimiz temyiz denetimi yoktur. Peki bunlar önemsiz sayılabilecek kararlar mıdır? beş yıla kadar, en çarpıcı e, kısmı o zaten, beş yıla kadar hapis cezasına mahkumiyete ilişkin kararlara ilişkin bu cezayı arttırmayan veya istinaf başvurusunun esasdan reddine dair verilen kararlar bakımından temyiz yolu kapalı.
Bunun anlamı şu: İlk derece mahkemesince verilen hükümlerin aşağı yukarı, bu Adalet Bakanlığı'nın kendi tespiti, yüzde seksenine bakımından temyiz yolu, temyiz kanun yolu kapalı hale gelecek. Bu çok yüksek bir oran. Çok yüksek bir oran. Şimdi bununla amaçlanan ne? Çünkü Yargıtay'ın temyiz hala var kanunda. Ve temyizle amaç hukuk birliğini sağlamak. Ülke genelinde içtihat birliğini sağlamak. Yani hukuk güvenliğinin çok önemli bir unsurudur hukukun, kuralların ülke genelinde aynı şekilde uygulanması. Çünkü uygulamaya katılmayabilirsiniz ama nasıl uygulandığını bilerek ona göre kendinize çeki düzen verirsiniz. Şimdi yedi bölge adliye mahkemesi var. yedisi tarafından farklı farklı, yani bugün Yargıtay e, daireleri arasında veya aynı daire arasında söz konusu olabilen içtihat farklılıkları yedi bölge adliye mahkemesi arasında söz konusu olacak. Fakat hukukun aynı şekilde uygulanmasını sağlayacak bir e, denetim imkanı ortadan kalkacak. Şimdi bunun bir örneği e, çağdaş ülkelerin hiçbirinde yok. Yani mevzuatında uzun yıllardır istinafa yer veren Fransa gibi, İtalya gibi, Almanya gibi ülkeler bakımından temyiz kanun yoluna başvurmayı kısıtlayan bir düzenleme yok. Almanya'da bazı hükümlere karşı istinafı da atlayarak doğrudan temyize gidebiliyorsunuz. Ee, bazı diğer hallerde ise önce istinaf ama daha sonra temyiz. Ve Almanya'nın bir federal ülke olduğunu düşündüğünüzde, yani bir üniter devlet için son derece önemlidir kanunların aynı şekilde uygulanmasını sağlamak. Bu ancak yargı eliyle olur. Başka türlü sağlayamazsınız. Bu ciddi bir, e, yani hepimizin hukuk güvenliğini tehdit eden ciddi bir soruna yol açacak. İkincisi, şimdi ilk derece mahkemesinin maddi sorunu yanlış çözebileceği ihtimaline binaen istinafı savunuyoruz. Fakat ilk derece mahkemesine yaptıramadığımızı Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi'ne yaptırabileceğimizi düşünmek de saflık. Yani şimdi ilk derece mahkemesindeki yargılamada hakim tanığı gönülsüz dinliyorsa, sanığın yüzünü dahi görmeden karar veriyorsa, mümkün olduğunca gerekli olduğu halde keşfe gitmek istemiyorsa, iş yükü nedeniyle kürsüden kendisini uzak tutacak diye, yani etkin bir kovuşturma yapılamıyorsa, ki yapıldığını söylemek zor, bunu iddia etmiyorum. Bu eksikliği ilk derece mahkemesinin yerini alarak bölge adliye mahkemelerinin yapması mümkün değildir. Dolayısıyla ilk derece mahkemelerini faal hale getirmek önemli. Ve bu konuda en büyük engel hiç şüphesiz iş yüküdür ve iş yükünün de temel sebebi hakim savcı sayısının, mahkeme sayısının az olması değil, gereksiz yere dava açılmasıdır. Dolayısıyla buluttan nem kapıp dava açarsanız hiçbir e, mahkemeyle, yeni kuracağınız mahkemeyle, tayin edeceğiniz hakim savcıyla bu iş yükünün altından kalkamazsınız. Şimdi kanunun aslında iki olağan kanun yolu var şu anda hükümlere karşı gidilebilecek. Biri istinaf, diğeri e, temyiz. İki kanun yolunu düzenleyen hükümler arasında da bir kopukluk olduğunu görüyoruz kanunda. Bu arada şunu da belirteyim. Aslında yirmi Temmuz'dan itibaren bu hükümler uygulanmaya başlandı. Fakat yürürlüğe girmediği halde, uygulanmadığı halde birkaç kez istinafı düzenleyen kurallar değiştirildi. Bu da enteresandır bakın. Yani genelde uygulandıkça ortaya çıkan sorunlar nedeniyle kanunu değiştirirsiniz. E, bizde uygulanmadan bir öngörü bu. Ama aynı öngörüyü kanunu <laughs> yapmadan, yasalaştırmadan sahip değiliz. Mutlaka yasalaştığını bir resmi gazetede yayınlandığını göreceğiz ki inanalım. Böyle bir yasamız var. Ondan sonra akıl yürüterek bir takım e, sorunlara e, çare bulmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii e, temyiz kanun yoluyla e, arasında bir kopukluk var. Mesela sirayet denen e, çok temel bir muhakeme ilkesi vardır. E, bir istisnadır hiç şüphesiz. E, kararı temyiz etmeyen sanık da temyiz etmişçesine bozmadan yararlanır. Nasıl yararlanır? Onu da onun hakkında da uygulanabilecek bir durum varsa, çünkü amaç e, temyiz etmediği için hakkında verilen hükme razı demektir. Ama e, kamusal yönü nedeniyle ceza müeyyidesinin haksız yere bir kararın onun hakkında kesinleşmesini ve yerine getirilmesine engel olmak için sirayet eder der. Aynı hüküm istinaf bakımından söz konusu değil. Yani temyizde söz konusu olan hükmün hiç şüphesiz istinaf bakımından da olması lazım. Çünkü aynı şekilde bozma kararı hükme karşı istinaf başvurusunda bulunmayan kişiyi de ne yapabilir? İlgilendirebilir. Şimdi bir diğer önemli e, sorun da şu. E, olağanüstü kanun yolları var. Çünkü kanun yollarını kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Olağan, olağanüstü diye. Olağan demek e, tüketilmedikçe kararın e, yerine getirilmesine engel olan ve hiçbir sınırlayıcı sebep olmadan başvurabileceğiniz kanun yolları. Tipik örneği istinaf ve temyiz. Bir de olağanüstü kanun yolları var. Yani artık karar kesinleşmiştir, infaza geçilmiştir. Ama olağanüstü bir sebebe dayanarak karardaki hukuka aykırılığı ne yapabilirsiniz? E, ileri sürebilirsiniz. Şimdi bunlar için de önemli bir kanun yolu var.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının itiraz yetkisi diyoruz. Çünkü muhakemenin yenilenmesi veya yargılamanın yenilenmesi sayılan sınırlı sebeplere dayanmayı gerektiriyor. Halbuki Cumhuriyet Başsavcısından e, itiraz yetkisini kullanmasını herhangi bir sebebe dayanarak talep edebilirsiniz. Ve önce daireye daha sonra genel kurula götürebilir. Şimdi son sözü Bölge Adliye Mahkemesi'nin söylediği kararlar bakımından, yani temyiz yolu kapalı olan kararlar bakımından böyle bir olağanüstü kanun yolu da olmayacak demektir. Kanun yararına bozma da yok çünkü istinaf denetimden geçtiği için tek bir olağanüstü kanun yolu kalıyor geriye. O da çok sınırlı hallerde uygulanabilecek muhakemenin yenilenmesi. Şimdi e, temyiz denetimden geçen kararlar bakımından bu imkan var. Ama e, temyiz denetimden geçmediği için bu imkan yok. Bunun da uygulamada önemli bir boşluğa yol açacağını e, söylemek mümkün. Bir diğer önemli husus, bu henüz tartışılmamakla birlikte gündeme gelecektir. Şimdi kanun yolu denetiminin bir e, güvence teşkil etmesinin önemli bir nedeni, bir mahkemenin vermiş olduğu kararın sadece bir başka mahkeme tarafından denetleniyor oluşu değil, aynı zamanda denetim yetkisine sahip olan yargıçların, hakimlerin kararını denetledikleri yargıçlara nazaran daha güvenceli oluşlarıdır. Bu işte Yargıtay üyeleri ile e, ilk derece mahkemesi hakimleri arasındaki farktır. Yani Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun tasarrufuna bağlı olmamaları, yüksek hakimlerin, Yargıtay üyesi olarak görev yapan hakimlerin, bu iş şüphesiz çok önemlidir. Yani önemli bir güvencedir. Şimdi Bölge Adliye Mahkemesi hakimleri ise yine H S Y K tarafından belirleniyor. Dolayısıyla bir yüksek yargıçlık veya yüksek e, hakim güvencesine sahip değiller. Bu da adil yargılanma bakımından e, soruna yol açacak bir durumdur. Bir diğer sorun, belki soru da gelebilirdi ama e, ben ön almış olayım. E, Yargıtay tarafından dosyanın nereye gönderileceği sorunu. Yani istinaf bir karar verdi, temyiz yolu açık bir karar verdi, temyiz edildi. Temyiz mahkemesi olarak Yargıtay Ceza Dairesi hükmü bozdu. Şimdi yasada, kanunda hükmü bozulan Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderir diyor. Belli ki çok düşünülmeden e, yapılmış bir düzenleme. Şimdi istinafta veya temyizde hükmü bozulan her zaman Bölge Adliye Mahkemesi değil. Çünkü ilk derece mahkemesince bir hüküm verildiğinde ve bu hükme karşı yapılan istinaf başvurusunu e, Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi reddettiğinde aslında kendisi bir hüküm vermiş olmuyor.
Veya duruşma açıp yeniden yargılama yapıp yine bu başvuruyu reddettiğinde yine e, kendisi bir hüküm vermiş olmuyor. Şimdi bu hükme karşı temyize gidildiğinde Yargıtay bu kararı bozarsa kararı bozulan aslında kimdir? İlk derece mahkemesidir ve dosyanın nereye gönderilmesi lazım? Doğrudan doğruya ilk derece mahkemesine gönderilmesi lazım ki bu bozma kararının gereğini yerine getir diye. Halbuki kanun her durumda bölge adliye mahkemesine gönderilir diyor. Bir istisna var, o da şu: doğrudan temyiz yolu açıksa, bu buna örnek de suçların iadesidir. İstinafa gitmeden doğrudan temyize gider. Bundaki, bunun dışındaki her durumda önce bölge adliye mahkemesine gider. Şimdi bu şu demek: Bölge Adliye Mahkemesi duruşma dahi açmamış, dosya üzerinden e, denetim görevini yapmış ve diyelim ki istinaf başvurusunu reddetmiş. Bu durumda Yargıtay tarafından ilk derece mahkemesinin hükmü bozulduğu için duruşma açması gerekecektir. Tarafları dinlemesi gerekecektir. Bu da işin mantığına, sistemine ters. Çünkü e, kararda bir hukuka aykırılık görmediğini söyleyen Bölge Adliye Mahkemesi'ne dosyayı göndermek yerine doğrudan ilk derece mahkemesine göndermek bozma kararının gereğinin yerine getirilmesi bakımından çok daha e, doğru olur diye düşünüyorum. Ama sanıyorum ki bu hükümler kısa bir süre sonra kapsamlı bir değişikliğe konu olacaktır. Çünkü e, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun istinafı ve kanun yollarına başvuruyu düzenleyen genel hükümleriyle, mevcut hükümleriyle istinaf yargılamasını sürdürmek kanaatimce pek mümkün değildir. Bu da tabii yeni bir takım hukuki sorunlara yol açacaktır. Bunlar tabii kağıt üzerinde baktığımızda öngörebildiğimiz sorunlar. Uygulamadan ortaya çıkacak çok daha başka sorunlar olacaktır. Onları da e, yeri gelince yine tartışacağız. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.